Hem size yumurta atacağım. Muhsin'im nerede? Neyin var lan? Gel bakayım. Ha iyi iyi. Öyle, ölü gibi yatıyor orada. Hüsnü! Of. Ben ayağına bastım, o da benim ayağıma bastı. Bak bak bak, Hüsnü'ye baksana. Allah Allah. Aha Hüsnü. Hüsnü! Sana Hüsnü'ye ayarladım. Green elli ton ikiyi artık ismi Hüsnü'ye, tamam mı? O artık senin. Al. Ulan bak, babalarına böyle yumurta vermedim ben ha. Ulan yirmi Muhsin gel. Muhsin. Muhsin'im gel. Gel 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 gel. Koş koş koş. Muhsin koş. Muhsin ye oğlum. Ye, ye. Aferin aferin benim kızıma. Aferin. Kızlar ben gidiyorum.